14 Ekim 2021 Perşembe, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı 12.382. Geçen hafta aynı güne göre 500 arttı. İnsidans 67'ye yükseldi. Salgınla ilgili rakamlardan hepimiz sıkıldık ama henüz bitmedi, devam ediyor. Sadece biz artık yokmuş gibi davranıyoruz. Peki ne zaman bitecek? Sağlık Bakanı Spahn önümüzdeki ilkbaharı işaret etmişti. 2022 bahar aylarında sürü bağışıklığının sağlanması bekleniyor. Ancak aşılamaya dirençli yeni bir varyant çıkmazsa. Sağlık sigortaları kasalarında 7 milyar avro açık var. Primler yasa gereği seneye sabit kalacak. Açığı da haliyle devlet kapatacak. Belki aynı primi ödeyecek insanlar ama vergiler buraya gideceği için aslında fatura yine halka kesilecek. Sadece fark etmeyeceğiz. Sağlık Bakanı Spahn masraflar arttı çünkü artık hastalara daha iyi bakılıyor diyor. Ayrıca dijitalleşme ve salgında maliyetleri yükseltmiş. Ama sendikalar aynı görüşte değiller. DGB Sağlık Bakanı'nı suçladı. Yüksek maliyetli politikalar izlendiğini savundu. Açığı yeni hükümet karşılayacak. Dünya salgına kilitlenmişken diğer hastalıklardan ölenlerin sayısı da artıyor. Dünya Sağlık Örgütü geçen yıl 1,5 milyon kişinin verem nedeniyle hayatını kaybettiğini açıkladı. Birçok ülke kaynaklarını bu salgınla mücadeleye aktarmış durumda. Hastalık taramaları azaldı, diğer hastalıkların tedavi süreci uzadı. İnsanların morali de haliyle bozuluyor. Rheingold Enstitüsü bir araştırma yaptı. Katılımcıların 3'te 2'si geleceğe korkuyla bakıyor. Hatta %61'i Almanya'nın çökmenin eşiğinde olduğu ifadesine katıldığını söyledi. Güvensizlik insanların kabuğuna çekilmesine neden oldu. Çünkü çözüme nasıl katkı sunacaklarını bilemiyorlar. SPD, Yeşiller ve FDP arasındaki koalisyon görüşmeleri ise devam ediyor. Üç partinin genel sekreterleri yazılı bir metin üzerinde çalışıyor. SPD'nin başbakan adayı Olaf Scholz, Noel öncesi yeni hükümetin kurulacağından eminim dedi. Ön görüşmeler çok iyi ve yapıcı geçiyormuş. Bu şekilde güven veren bir açıklama yaptı. Mecklenburg-Vorpommern eyaletinde de SPD-CDU hükümeti vardı. Seçimler sonrası SPD bu sefer sol parti ile bir hükümet kurmak istiyor. CDU Genel Sekreteri SPD yapabilse hep solcularla yönetecek dedi ama normal aslında, çünkü SPD zaten bir sol parti, haliyle diğer sol partilerle koalisyona gitmek istemesi de doğal. Berlin seçimlerinin iki bölgede yenilenmesi gündemde. Sandıkların neredeyse %10'unda usulsüzlük tespit edildi. Seçim kurulu yenileme için Anayasa Mahkemesi'ne başvuracak. Mahkeme yenileme olacak mı karar verecek. Kiracılar Birliği de artan kiralardan şikayetçi, dar gelirlilere yardım edilmesini istedi. FAZ'te konuşan Başkan Weber Moritz faturaların arttığına vurgu yaptı. Hükümet müdahale etmezse faturalar nedeniyle kiralarda çok daha büyük artışlar bekleniyor. Her şeye zam geliyor ama maaşlar yerinde sayıyor. Verdi Sendikası maaşlara zam istedi. Özellikle emeklilere Batı eyaletlerinde hiç zam yapılmadı. Sosyal yardım sene başında ayda 3 avro arttırılacak. Enflasyon karşısında eriyor bunlar. Bir anlamda aslında zam olmadığı gibi maaşlardan kesinti yapılmış oluyor.
En kötü durumda olanlar emekliler. Bild gazetesi bir hesap yaptı. Almanya'da 45 sene boyunca haftada 37,7 saat, yani tam zamanlı çalışan bir kişi saat ücreti 21-21 avro ise yaklaşık 1500 avro emekli maaşı alacak. Ancak saat ücreti asgari ücretse, yani 10 avrodan 45 sene çalıştıysa 725 avro emekli maaşı alacak. 12 avrodan çalışanlar 870 avro alacaklar. İnsanların neredeyse 5'te biri zaten emeklilik yaşına hiç gelemiyor. 45 sene çalış, 800 avro maaş al, sonra nasıl geçineceğim diye düşün. Aslında bunu devletin düşünmesi lazım ama milletvekillerinin pek umurunda değil. Çünkü onlar ballı börekli emekli maaşları zaten alıyorlar, kafaları rahat. Bu işin düzelmesi için milletvekillerinin emekli maaşlarını da asgari ücretten ödemek lazım. O zaman hemen otururlar, kanun çıkarırlar ve emekli maaşlarına zam yaparlar. Anayasayı Koruma Teşkilatı Başkanı en az 10 kişiyi katleden ırkçı NSU hakkında birçok sorunun cevapsız kaldığını söyledi. Haldenwang, kurbanları nasıl seçtiler? Banka soygunu dışında maddi destek aldılar mı? Açık sorular var dedi. Açıkça bir görev ihlali olduğunu söyledi ve gerekli işlemlerin yapıldığını savundu. En azından bir öz eleştiri yapmış. Bunun farkında olmaları da güzel. İstihbarat umarım bu tespitleri yaptığı gibi sorumluları da ortaya çıkarır. Polonya, Belarus sınırına göçmenler gelmesin diye duvar örüyor. Son teknoloji ile kurulacak, 350 milyona mal olacak. Yunanistan'da Türkiye sınırına duvar örüyor. Avrupa ülkeleri sorunlu bölgelere silah satıyorlar. İnsanlar orada birbirlerini öldürüyor. Sonra evlerinden barklarından olup yollara düşüyorlar. Mülteci oluyorlar. Bumerang etkisi. Gelmesinler diye de duvar örüyorlar bu sefer ama bu şekilde çözülmüyor. İngiltere tedarik krizi nedeniyle hızla şoför ve kasap alacak. 5000 kamyon şoförüne geçici vize verilecekti. Ancak sadece 20 kişiye vize verildi. Haliyle sorun sürüyor. Et endüstrisinde de fiyatlarda %10 artış bekleniyor. Çünkü ülkede kasap sıkıntısı da yaşanıyor. Avusturya'daki vaka sayıları 2000'in üzerinde. Bugüne kadar 18.000 kişinin aşılanmalarına rağmen hastalığa yakalandıkları açıklandı. Toplam vakalara oranı %9, ancak son bir ay içerisinde bu oran %30'a yaklaştı. Başka ülkelerden de benzer veriler geliyor. Aşının etkisi aylar geçince azalıyor. Bu nedenle güvenip fellik fellik gezmemek lazım. Maske, mesafe, hijyen, bunlara dikkat etmek lazım. Eski Başbakan Kurz bugün milletvekili olarak mecliste yemin etti. Görevine başladı. Suçlamaları kabul etmedi yine ama ben robot değilim, ben de bir insanım, hatalar yapabilirim dedi. Belçika'da son 5 ayın en yüksek vaka sayısına ulaşıldı. 3900. Brüksel bölgesinde aşılama oranı düşük. Bunun nedeni sorgulanıyor. Flaman bölgesinde yüksek. Yarından itibaren Brüksel bölgesinde gastronomide, spor salonlarında ve 50'den fazla katılım olan etkinliklerde sertifika mecburiyeti başlıyor.
Hollanda'daki durum da maalesef kötüye gidiyor. Vaka ortalaması 2900'e yaklaştı. Bir araştırma yapıldı. Hükümetin salgınla mücadelede başarısız olduğu ortaya konuldu. Bir danışmanlık firmasının raporu bu. Buna göre ek önlemler alınırken geç kalındı. Bu yüzden 24.000 kişinin ölümü engellenemedi. Sebastian Kurz diyor ya, ben de insanım, hatalar yapabilirim diye. Yapabilirsin ama işte ülke basit bir hatayla 24.000 kişinin ölümüne neden olabiliyor. Bu kadar kolay olmamalı, siyasetçiler çok çok dikkatli olmalı. Başka bir araştırmaya göre ülkedeki her 3 restoran ve kafeden biri sertifika kontrolü yapmıyor. Almanya'da da bazısı yapıyor, bazısı yapmıyor. Ama kontrol olursa hem işletmeye ceza kesiliyor hem de müşteriye ceza kesiliyor. Erasmus Üniversitesi de bir araştırma yaptı. Suç işleyen kişi farklı bir kökenden geliyorsa yakalanma ve tutuklanma riski beyaz birine kıyasla 2-3 kat daha yüksek. Nedeni sadece polislerin ırkçı olması değil, aynı zamanda şüphelenip polisi arayan vatandaşların da ön yargılı olmaları. Fransa'daki vaka sayıları düşmeye devam ediyor. İnsidans 44, 50'nin altında olduğu 12 bölgede pazartesiden itibaren okulda maske mecburiyeti kaldırılacak. Birçok bölgede zaten kaldırılmıştı. Aşırı sağcı bir cumhurbaşkanı adayı var, Le Pen. Seçilirse rüzgar türbinlerini kaldıracağını söyledi. Rüzgar ve güneş enerjisine yılda 6-7 milyar bütçe ayrılıyor. Bu para vatandaşlara iade edilecek dedi. Allah akıl fikir versin. Rüzgar ve güneş en temiz, en sağlıklı enerjiler. Ülkeler hızla nükleer faaliyetlerine son veriyor. Rüzgar ve güneş gibi yenilenebilir enerjilere yatırım yapıyor. Ama zaten bunu anlayabilecek, idrak edebilecek bir durumda olsa aşırı sağcı da olmazdı. Fransa'da Katolik Kilisesi de bir süredir skandallarla çalkalanıyor. Şimdi de günah çıkarmanın gizli olup olmaması konusunda bir tartışma var. Katolik biri kiliseye gidip papaza günahları anlattığında eğer bunlar yasalara göre suçsa papaz bunu polise bildirmeli mi, bildirmemeli mi? Bazı papazlar bildirmek istemiyor. Böyle açıklama yapan kardinaller var. Günah çıkarmak gizlidir diyorlar. İçişleri Bakanlığı haliyle Cumhuriyet yasaları kilise yasalarının üstündedir görüşünde. Avrupa'da hala böyle bir tartışmanın yapılması da ilginç. Orta Çağ'da durum çok daha vahimdi. Papalık görevlileri Avrupa'yı köy köy dolaşıp cennetten arsa satıyorlardı. Katili, dolandırıcısı, hırsızı hepsi cennetten arsa alabiliyordu. Azizlere komşu olmak istiyorsan biraz daha altın veriyordun. Cadı avı vardı. On binlerce kadın abuk sabuk nedenlerle yakıldı. 1484'te papalık bir ferman yayımladı. Cadıların Çekici diye bir kitap var. Resmi olarak cadı avlama yetkisi veriliyordu. İnsanları yaktılar, ayağına taş bağlayıp nehre attılar. Yanmazsa, suya batmazsa cadıdır diyorlardı. Ama tabii tek bir kişi bile bunu başaramadı. Çünkü cadı diye bir şey yoktu.
Kopernik ve Galileo bilim insanları dünyanın hem kendi etrafında hem de güneşin etrafında döndüğünü ispatladılar. Kilise rahatsız oldu, İncil'e aykırı dediler. Galileo'ya konuşmama, yazmama cezası verildi. O dayanamadı, yine bir kitap yazdı. Yargıladılar, yazdıklarını inkar etmesini istediler. İdam edilmemek için mahkemede bu tezlerini geri aldığını söylemek zorunda kaldı. Ama tam kalkarken yanındakilere döndü, kısık sesle şöyle söyledi. Dünya yine de dönüyor. O böylelikle idamdan kurtulmuş oldu ama geçmişte düşünceleri uğruna geri adım atmayıp idamı göze alanlar da vardı. Antik Yunan'da birisi Sokrates'i tanrıların yanına yeni tanrılar koymak ve gençleri zehirlemek iddiasıyla mahkemeye vermişti. Sokrat özür dilemedi, pişman değilim dedi. Düşüncelerinin arkasında durdu ve sonunda idama mahkum edildi. Baldıran zehriyle öldürülmeye götürüyorlardı. Orada bile tarihe geçecek bir söz söyledi. Eşi ağlıyordu. Onu teselli etti. Üzülme dedi. Karısı ama dedi Sokrat, seni haksız yere idam edecekler. Sokrat durdu. Haklı yere idam etselerdi dedi. Daha mı iyi olacaktı? Hoşçakalın.